CHP ekonomi masası hem hükümetin açıkladığı planı mercek altına almak hem de alternatif sunmak üzere toplandı. İstikrar kalkanı paketini beklentilerden uzak bulduklarını söyleyen parti kurmayları kendi hazırladıkları teklifi meclise sundular.
Emeklilerimize 1000 liralık bir ödeme yapılmasını teklif ediyoruz. Yüksek öğrenim öğrencilerine 500 liralık bir ata destek ödemesi yapılmasını öngörüyoruz.
Hükümetin ardından CHP'de ekonomi paketi açıkladı. İşverenden çalışanlara, emeklilerden öğrencilere kadar tüm kesimleri ilgilendiren 26 madde sıralandı.
Bekleyen KDV iadelerinin mükelleflerimize avans olarak ödenmesi önemli bir nakit desteği sağlayacaktır.
Hem hükümetin hazırladığı planı değerlendirmek hem de alternatif pakete son şeklini vermek için toplandı CHP ekonomi masası. Sonrasında kurmaylar kameraların karşısındaydı.
İşverenler çalışanların iş akdini salgın hastalık, bulaşıcı hastalık vesaire gibi riskler nedeniyle feshetmeyecektir. Bunu diğer ülkeler yaptı. Biz de yapacağız.
CHP hazırladığı paketi meclise sunarken hükümetin 100 milyar liralık istikrar kalkanınınsa beklentilerin uzağında kaldığını ileri sürdü.
Paketin kapağına 100 milyar lira yazmışlar ama paketin içine 100 milyar lirayı koymayı unutmuşlar.
MHP liderinden de yazılı açıklama geldi ekonomi paketiyle ilgili. Devlet Bahçeli hükümete tam destek verdi. Aziz milletimiz müsterih olsun, ekonominin çarkları dönecek, risklerle dolu bu felaket dönemi mutlaka aşılacaktır dedi.